Solda solda Hunter.
Ateş edelim, rol başlasın da git sokamasın base'e, bir dakika. Ateş ediyorum.
Aynen.
Tekeri al, tamam mı? Dur lan dur dur,
Ateş edilmiyor ki, çok hareketli.
İnelim.
İhbarı intikal ediyoruz.
İnme araçtan bir daha.
Yakın birimler müdahalede bulunabilir.
Abi araçtan niye iniyorsunuz? Ben
Alındı, anlaşıldı, tamam komiserim.
Ben önünüze bırakacağım ha beyler.
Oha, Hunter'ın içindekini
Vurdum vurdum.
Dur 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 inelim Arda, dur Arda inelim.
Adamlar da indi, adamlar da indi.
Aynen.
Çağdaş abi indir bizi abi.
Vurdum vurdum.
Abi sen ciddi misin ya?
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Atla atla atla.
Bana sıkıyor. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim.
Vurdum vurdum.
Kapıdakini vur, kapıdakini. Çok güzel.
Yine orkaya bin geri.
Oğlum öyle bir indiriş yok anasını satayım.
Tamam tamir et git.
Jandarma özel harekat bölgede herhangi bir uyarı bulunuyor mu?
Beyler operatör, söylesin de Hunter aldık falan değil.
operatör abi.
Hunter aldık falan değil.
Ee, Hunter'ı e, görüşümüze girdi. İçindeki yabancıları ne etkisiz hale getirdik. Hunter şu an bizde.
Hunter.
Arda kusura bakma benim
Anlaşıldı, elimize İntikal ediyoruz.
O önemli.
Ama direkt Vurdum.
Anlaşıldı.
Driver değişti herhalde. Driver'ı vurdum lan ben.
Yok hayır, arkadan birini vurdum.
Arkaya mı vurdum?
Evet.
Ben bizim Prowler'a bindim.
Benim oyunum dondu orada ya.
Dur, dur, Arda.
Abi bir tane koşan var. Heh, onu da.
Yusuf ben tamir ediyorum şeyi. Aracı.
Abi bizim helikopterden zıplarken yaralanan olduysa can bassın.
Elif, beni de Hunter'ı al gel. Arkamı kolla da.
Tamam.
Abi,
abi, abi orada yükselsin isterseniz, yerdeyken ölmesin diye.
ya.
Aynen.
Aynen. Hunter'ı tamir edince getirin abi Telos'a. Hem ben alırsınız hem de çekiç çağırırız. Gelin Telos'a.
Ama rol devam ediyor olabilir ama takip ediyor olabilirler.
Tamam, takibe bakın işte. Takibini
Soldan e, hatchback sport geliyor.
İsmine bakabileceğim mi abi?
Tamir Kaldı.
O görükmüyor ya.
Bug'da mı kaldın?
E, Hunter onun önüne doğru gidiyor.
Araca binin düzeliyor.
Gelmeli, arkandayım.
Geliyorum bir dakika.
Durdurdular mı? Yok.
Şey,
Takipteler, biz de takipteyiz. Hunter'a çarptı.
Çarpmadı, çarpmadı da kaçıyorum şu an bir dakika.
Abi aman çakılıyorduk ha.
A S F mi o?
Abi, Bu polis Hunter'ı ne yapıyor acaba?
Abi ne yapıyor bu hatchback sport? Önüne kırıp kırıp duruyor. Prowler müdahale etsin ya.
A S F mi? Kim o?
Değil sanırım.
Abi götürün Hunter'ı.
Kim kanka?
Şu adamı birinci sezonu yakıyorum da.
Abi iki üç tane adam geldi. iki üç tane adam yoldan.
Abi Hunter'ları çıkarın istiyorsanız.
Aynen aynen.
Riskli.
Çıkart abi. İki Hunter nasıl oldu orada abi?
Bir hatchback sport daha geldi.
Geldi. Polisler de Hunter'la geldi.
Yok artık.
Ben çok kötü.
Abi indim aşağı. Az siktir indim aşağı.
Allahu Ekber. Atla lan. Belki ölmem, atladım.
Abi adamın ismine bakıyordum, aşağı in dedim ya.
Abi, Kapıyı açman lazım.
Kaçı, kapıyı açıp şey yap baksaydın keşke.
Aynen.
Hayır abi bana iki yüz yirmi beş k borcum var abi.
<laughs> Tamam veririz ya. Aman. Ulan ya. Tam bir fail ya, böyle bir şey yok ya.
Seferler Gidelim.
Patates gibi öldüm ya.
Gidelim.
Furkan, çık bölgeden.
Beyler, böl bölgeden çıkın bence.
Furkan bölgeden çık.
Beyler kusura bakmayın ya.
Yusuf sen de takipte kal.
Melih çık bölgeden.
Tamam.
Polisleri de Furkan söyle bölgeden uzaklaşıyoruz de.
Tamam.
Komutanım bölgede başka bir şahıs bulunmuyorsa bölgeden çekiverin isterseniz.
Ben düştüm beyler, cevap verin.
Furkan şey söylesene.
Komiserim ben de tam onu diyecektim.
Bir tane Prowler Hunter'ı takip ediyordu.
Tamam,
Arkanızdan geliyor.
Abi sürücüyü göster derken scroll'u çeviriyorsunuz ya.
Hunter'ı takip ediyor bilginize.
Yani mouse'un orta topunu çevirirken ben sürücüyü göster derken fazla çevirdim.
şey
Melih sürüyor, Melih
Araçtan in dedim abi. Ondan sonra adam zıpladı. Ben...
Yalnız şimdi A S F'ler takip ediyorsa ve karakola girersek sıkıntı olacak.
Rolümüz yok ki A S F'le.
Girmeyelim.
A S F'le rolümüz var mı?
A S F'leri vurduk biz zaten.
Aynen.
Hunter'da.
Hunter'ın içinde A S F vurduk.
tamam, tamam, pardon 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 tamam.
Arkadaki ki
O zaman girme karakola girme. Arkadaki araç A S F ise girme karakola.
D F Anes S P T
Yeni hayat süresi aynen.
Diyeceğim, biz D F vurmadık mı ya?
dakika.
Ha,
D F Anes bunlar. Rol vermeden girelim.
Tayyar G G demiş. Vallahi sorma ya.
Karakola abi, Belki başka A S F takip ediyordur şu an ya.
A S F var mı? Bak ismine bak. A S F değilse girin.
Abi şu an benim cesedimin üstünde adam dolanıyor.
A S F değil.
Onlar lootluyorlar ya.
Ee, sor başkomiserim hangi çeteye ait logosunu görebiliyor musunuz diye sor başkomiserim.
Ben baktım baktım D F Anes.
Aleykümselam Nefes.
Prowler D F Anes de.
Hoş geldin hacı, ne haber?
Abi tamam da belki uzaktan takip ediyordur. Bir buçuk kilometre sınır sonuç olarak. beş dakika bekleyelim en azından.
Aynen.
Tamam bir buçuk kilometresi Atire'ye gir abi. Bir Atire'ye gir. Bir buçuk kilometre Atire'ye git. Git Atire'ye. Furkan bas.
Tamam.
Melih.
Basıyorum.
Atire'ye bir buçuk nasıl olsa. Bizim buradan eşbek geçiyor karakolun önünden.
Can basmamız lazım ya Hunter'da. Furkan.
Aynen de git Atire'ye.
Durmayın durmayın.
M K iki yüz bilmiyorum ya. M K iki yüz yerine Lim alabilirim. Lim lim. Lim belki yani lim alabilirim.
Ben şu şeyi Osman abiye yazayım var söyleyeyim ya.
Lim daha seri.
Halat işini mi?
M K iki yüzden daha iyi.
Yok halat işi değil ya. Şu ilk yardım kiti var ya Y'ye alınan.
Çok sekmiyor.
Aynen.
Abi
Şeyi de
Attığın, attığın adrese gidiyor.
çok, çok düşük o, çok düşük.
Söylesene.
Komutanım bölgedeki en son ateşin üstünden ne kadar bir zaman geçti?
Çanta Viper Viper keseler ondan vurulur.
seksen.
Bilginiz var mı?
Ne kadar geçti?
Aynen kaç dakika geçti lan? Bayağı geçti.
Diyorum.
beş dakika geçti.
Ben de Furkan.
iki dakika geçti daha. iki falan geçti.
iki üç dakika dedi. Bil, emin değilim ama iki üç dakikada.
Furkan sen söyle.
Jandarma konuşuyor. Başkomiserim emin değilim ama iki üç dakika geçti.
Nefes eyvallah hacı, sağ ol. Allah'a şükür biz de idare ediyoruz ya.
Dakika beklediğimiz için
Atilla karakola doğru yaklaşalım isterseniz.
Tereso'da.
Bölgeden olabildiğince uzaklaşalım.
Anlaşıldı başkomiserim.
Araçları güvene alalım.
Her doğduğumda
Yusuf sen Yusuf sen de bizi alsana dönüp.
Tamam.
A T X abi vallahi M X M'i kullanmadan gittin ya. Demek ki kısmet değilmiş hacı.
Aynen, aynen. Onu
Ben zaten M X M'i pek sevmiyorum ya.
Dedim ya.
Hani arkadaş istiyor diye aldım da.
Hoşuma kaçtı.
Şeker atince gidiyor.
Şimdi Lim diye bir silah var. Ağır silah, onu alacağım.
Önce
Respawn olduğun her saniyede, her seferde. Yusuf şeyden ya, direkt yoldan gelme de üst taraftan falan bir yerden gel.
Aha, lan şansıma bak.
Bir daha.
M X'le doğdum.
Yalnız var ya, indim tekin teki bir tarıyorum bir tarıyorum. Üf.
Abi ben sizi çok estetik indirdim. Şimdi hakkımı yemeyin.
Abi, Aynen abi.
Ortadan efsane indik biz ya.
Yanımıza çok güzel indirdin sen Çağdaş abi.
Yani bildiğin patates gibi açıktalardı.
Biri bana- Biri bana sık zıplaya dojladım adamı ya.
Hiç sizi fark etmediler.
Biz Berkcan'la bir indik zaten Hunter'ın önündeki iki kişiyi vurduk direkt.
Ee...
Diğer iki kişiyi de ben vurmuştum zaten.
Şey, ee, ben kime atacağım o şeyin helikopterin parasını?
Yok abi bu şey ya, şaka anlamında söyledik, gerek yok.
Olur mu lan öyle şey?
Aracı çekelim de bekle de.
Yok abi yok yok.
Oha, buraya fiber kablo gelmiş.